Selam arkadaşlar. Ben Aras. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Hatırladığınız gibi önceki bölümde Five Nights at Freddy's'teki e, gece biri ve gece üçü bitirmiştik. <clears throat> Bu bölümde ise gece üçü ve gece dördü bitireceğiz. Şimdi üçüncü geceden başladık. Evet. Klasik. Foxy'yi izleyeceğiz. <clears throat> Telefonumuz var en azından. Şarjımız çok hızlı gidiyor ya.
Hello, hello.
<clears throat>
Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Bu telefon arkadaşlar boş boş konuşmasına nefret ediyorum ya.
Usually move on to other things by now.
<clears throat>
Uh,
Arkadaşlar bu gece de sanki başka biri vardı.
that, that, that's not what I meant.
Şimdi hatırladım.
Uh, anyway, I better not take up too much of your time.
Var mıydı? Yoksa tek Foxy.
Whistle
Arkadaşlar bu arada okunuşu Chica mıymış?
Uh, I had an idea.
Chicha mıymış?
If you have to turn off and want to avoid Freddy suit,
Bana doğrusunu yorumlarda yazın lütfen. Ben Chica diye duydum.
dead, you know, go limp.
Şuna bakın ya. Evet. Freddy'nin burnu ne şirin. Ben o resmin burnuna nasıl dokunuyorum hala hiç bilmiyorum. Bu oyun taktiği arkadaşlar, durmadan bunu yapacaksınız. Kameraya bak. Foxy'de dursun ama kamera. Kamerada başka bir yeri incelemek inanılmaz mantıksız. <clears throat> Sen gelirlerse kapınızın önünde oluyorlar. Başka bir yerde olma ihtimalleri yok. Sadece Five Nights um, Five Nights at Freddy'nin ikisinde biraz zor her şey. Ben Foxy'ye bakmayı unutuyorum ara sıra. Ya ben fotoğrafın burnuna nasıl dokunabiliyorum anlamadım. Gece, gece birdeyiz ve şarjımızı çok kötü kullanıyoruz. Muhtemelen bu video arkadaşlar <clears throat> inanılmaz uzayacak. Arkadaşlar kamerada Foxy'ye bakmayı unutuyorum, çıldıracağım. Foxy'nin daha birinci evresini bile göremedik. Yoksa bu birinci evreydi herhalde. Kapının yani böyle perdenin arasından bakan ikinci evre. Zaten perdenin dışında olan da üçüncü evreydi herhalde.
Uf, arkadaşlar ben arkama bakmaktan ekrana bakamıyorum. Heh, ürktüm. Neden biri gelmiyor anlamadım. Sanki solda bir şey oldu. Oo, okey. Demek ki sağdan gelecek ikisi de. Bonnie yerindeymiş. Tap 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 yapıyor. Geliyor. Şey Chica, Chica ya da Chica ya da Chica <clears throat> sağdan geliyor. Freddy o zaman soldan mı gelecek? Yoksa ikisi de aynı anda o gün hataya sokup öyle aynı iç içe mi duracaklar? Bilmiyorum. Şarjımız elli dört. Hiçbir şey yok. Bir şey geliyor ya. <gasps> Birinci evre. Bakmayı unuttum ki ben cidden. Bence bu um, Freddy'nin burnuna dokunmak bir işe yarıyor. Who? How, who are you? Where are you? It is me falan diyor. Sen nesin? Ben buyum diyor. Ben it is me. Da bu benim mi diyor. Evet bu benim diyor. Sen nesin? Sen neredesin? İlk olarak onu sormalıyım. Ya en bela kişi oyundaki Foxy. İşte bakalım bu ilk denemeden bu geceyi geçebilecek miyiz? Müzik kutusu çalıyor. Ben jumpscare yersem olmaz ama ya. Hadi be. <gasps> O kimdi? Arkadaşlar çok gerildim. Çok gerildim. Ne oluyor? Kim geliyor? Huu, arkadaşlar huu. Kapatayım artık her şeyi. Ben yani sistemi kapatma vakti geldi, saat dört. Saat beş olsun, sistemi baştan kapatayım. Yani tüm kapıları kapatayım. Kamerayı hiç açmayayım. Ya tek sıkıntı Foxy kapımızı yumruklarken inanılmaz enerjimiz gidiyor. Pretty little baby. You say the maybe. O ne? Kahretsin. Üçüncü evrede.
İşte ben artık elektriklerimi elektrikleri kapatmayayım. Oh arkadaşlar. Çok kötüyüm. Bonnie gitmeyecek herhalde. Freddy falan gelmesin bana yeter. Arkadaşlar Bonnie sonsuza dek burada. Bir ihtimal dayanabiliriz. Ben jumpscare yersem vallahi billahi yerimden sıçrarım. Şimdi arkadaşlar Freddy gelirse sağdan ilk önce solu kapatacağım. Çünkü bu Freddy ve benzeri yaratıklar bekleyebiliyor da Fox bekleyemiyor. Arkadaşlar dayanamayacağız. Umarım dayanırız. Yani sana birinci gece tüm gecelerden daha zordu arkadaşlar. Onu fark ettim. Evet! İlk denemeden. Şimdi arkadaşlar şunu öğrendim. Ee, bizim şeyimiz sekiz dakika sürmüş. Üçüncü gece. Aa, dördüncü gece geçtik. Çok zorlayacak arkadaşlar. Şarjımızı çok yavaş kullanmalıyız. Gerektiğinde kullanmamalıyız. Bu kadar.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
Evet, baştan çıça mı?
So, uh, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Çıka mı? Çıpa mı? Gitti.
It's, it's been a bad night here for me. Um, I recorded my messages for you uh, when I did.
Ama.
Uh, hey, do me a favor.
Ama çok hızlı oldu.
Sometime uh, you can check inside those sinks uh, in the back room.
Ya,
I'm gonna try to hold out until someone
çok gereksiz bir şey burada çalışmak.
it won't be so bad. I, I, I always wonder what was in all those empty heads.
Umarım Fox ikinci evresine geçmesin bana yeter.
Oh no.
O neydi? Bonnie burada.
Bonnie. Freddy yok. Şarjımız çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Herhalde bunu ikinci denemeden geçeceğiz. İmkansız. İmkansız. Benim mecbur arkadaşlar tek yapabileceğim şey böyle beklemek. Ya ben biraz cesur olayım. Cesur olmayayım. Foxy'ye bakmayı unutmuşum. Çok cesurluk iyi değildir arkadaşlar. Çok çok cesur olmak hiç iyi değildir. Korkak olmak en iyisidir. Cesur olmak en kötüsüdür. Gece birde yüzde altmış dört şarj kullanmak zaten en kötüsüdür. Of. Bu videoyu bir yirmi dakikaya tamamlamak istiyorum. Önceki videonun edit yapması inanılmaz uzun sürdü. <clears throat> Yarım saatlik videoydu. Şu geceyi ilk denemeden tamamlarsak video uzamaz. Arkadaşlar ben o zaman şey yapmayayım. Şimdi mesela bu denemede yapamazsak ve gelecek denemede de yapamazsak gelecek denemeyi, yani yapana kadarki denemeyi koymayayım. Yaptığım denemeyi videoya koyayım. <gasps> Foxy'ye bakmayı unuttuk. Bakın elektriğimiz çok kötü gidecek. O ne güzel elektriğimiz de yedi gidiyor. Yola koşuyor. Aa bakın bakın elektriği nasıl harcadı gördünüz mü? Mal. Oh my god. Bu kadar hızlı olmaz ki. Foxy gitti, Bonnie... Foxy'nin mesaisi bitti, Bonnie başladı. Bu Bonnie ne olursa olsun gitmiyor ve Bonnie'nin gölgesi çok tuhaf. Bence ilk denemeden geçemeyeceğiz gibi duruyor.
Çok zor. Fox ikide bir çıkıyor. Saat gece üç, şarjımız on sekiz. Arkadaşlar az sonra <laughs> koşacağım. Onun dolayı sesim gitmiş olabilir. Benim yapabileceğim en mantıklı şey arkadaşlar. Zaten şu an kazanma ihtimalimiz sıfır, yenme ihtimalimiz. Animatör, animatronikleri. Yok, animatronik. O nasıl isim ya? Anlam yok. Ama anamaranotор neydi ya? Animanator animatronik yok. Boş ver. <laughs> Arkadaşlar ben bence istifa edeyim bu işten. Tüm ışıkları aç, tüm kamerayı aç. Bakın iyi zamanda kapatmışım. Yallah. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Aa hayır geliyor. Foxy'den mi? Kimden yedik? O neydi ya? Of. Game over, evet. Çok mantıklı bir kelime. Game over. Çünkü game over. Kaç, bu Foxy peluşları ne işe yarıyor? Sadece şeyinde mi duruyor acaba? Evet. Ya bu inanılmaz bir paket arkadaşlar. Bunu alabilsem. Ya da alırım belki bir videoda. Animator Forward. Hızlı gece. Radar haritası. <clears throat> Ya bu peluşlar nasıl okunuyor? Çiça. Yok, ç yazılış çiça. Okunuşunu bilmiyorum. Oh. Hmm. Aklımda çok iyi bir fikir var arkadaşlar. Ya da bırakmayalım ya. Bırakırsak şimdi kontrolü bırakıyoruz direkt. Ölürüz. Gece dörtteyiz. Hoş hoş yapıyor. Aa! Nereden geldin?
Ben atlayayım arkadaşlar. Yapana kadar atlayayım. Arkadaşlar. Şu an bu Chicha mı Chipa mı Chica mı çıktı. Freddy yerinde. Foxy yerinde. Ya önceki şeyden Foxy'nin çıktığını görmemiştim ki ben. Cupcake çok korkutucu şu. Az önce Freddy'nin burnuna dokunmak istersen bana jumpscare attı. <clears throat> Bu Freddy sanki kapılara bakmıyordu ya. Yani böyle kapılardan böyle sağ sol yani mesela Freddy kapılarda bekliyorum. Freddy direkt jumpscare atıyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Öyle mi? Yorumlarda söylemenizi bekliyorum. Arkadaşlar video editlemek çok zor bir iş olduğu için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olanlara teşekkür ederim. Bu videoyu siz izlerken falan e, muhtemelen ben şey yapıyorumdur. Bu videoyu siz izlerken ben şeye başlamışımdır, diğer beşinci geceye. Ne oldu? He, görmemiştim. Şimdi Foxy orada duruyor. Chica burada. Ya da Chicha. Yorumlarda söyleyin lütfen şunun adını. Freddy'nin burnuna dokunmak hiç iyi bir şey değil. Ya Freddy'nin burnuna dokunuyorsun sanki burnuma dokunma der gibi geliyor. Ya ne güzel iyi dayanıyorduk. Chicha. Adını bile bilmiyorum senin. Chica. Ben artık bundan, bundan buna Chica diyeceğim. Evet, Chica. Muhtemelen adı da Chica bunun. Çünkü Chicha diye okunacağını sanmıyorum. Gerçekten neden bir F N A F dükkanı açmıyorlar ki? Ne güzel olur. Ama Türkiye'de de olmaz. Tek sıkıntı.
Arkadaşlar eğer V R videolarının gelmesini istiyorsanız sanal gerçeklik videolarının yorumlarda belirtin. Çünkü sanal gerçekliğe çekebilirim. Çok yanlış oynuyorum şu an. Her şeyi rastgele basıyorum. Oh, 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 oh. Bir an jumpscare yedik sandım. Öyle demesinin amacını hiç anlamıyorum. Yani evet bu sensin. Bu sensen bana ne? Of. Arkadaşlar şunu da kazanalım da kesmeyeyim ya şu videoyu. Ya video daha kısa olur sanıyordum ya. Editlemesi gene elli saat sürecek. Ya şu arka plan sesi Sünger Bob'un sesiyle biraz benziyor. Eee Foxy? Selam amcacım. Ne güzel kolları varmış benim Foxy'min. Oy benim Foxy'min ne güzel kolları varmış. Buna jumpscare mi atacakmış Foxy? Şirin Foxy oy. Yeah, it is you. It is you. I understand. Jumpscare geliyor. Jumpscare geliyor. Bakalım ne yapacağız? Foxy üstümüze koşuyor. Foxy üstümüze koşuyor. Bakalım ne yapacağız? Gece dörtteyiz. Saat dörtteyiz. Bakalım ne yapacağız? Bakalım ne yapacağız? Foxy jumpscare atacak. Çok mutlu olacağız. Biz az önce kimden yedik jumpscare'ı ben hiç görmedim. Arkadaşlar. Lütfen yorumlara şu çiçeği unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Şu gibi mi okunuyor yoksa okunuşu gibi mi yazılıyor? Yok. Yazılışı gibi okunmaz mı?
Gece beş olsun hadi. Hadi beş olsun. Hadi hadi beş olsun. Hadi hadi beş olsun. Arkadaşlar çok kötü kullanıyorum elektriği. Elektriği. Tek istemeyeceğim şey bu adamın yerinde olmak. Gece beşteyiz. Arkadaşlar artık bence doğaçlama tüm kapıları kapatabiliriz. Bence. Yapalım mı? Ya da yok, dayanırız ya. Peki Freddy gelmezse, Freddy'den jumpscare yemezsek dayanırız. Allah hiçbir yerinde değil, mükemmel. Kaybedemem ya. Ya ben arkadaşlar koşacağım. Fox gibi koşacağım. Bu elektriğimiz bitti de arkadaşlar. Freddy ile tanışıyoruz ya. Tabii Foxy olduğumuz için. Hı. Bitti. Her şey bitti. Ben Foxy'ye dönüşüyorum arkadaşlar. Bay bay. Haydi. Haydi beş olsun. Ay, altı olsun. Jumpscare hiçbir şey çözemezsin. Ne? Oldu. Oldu. Yay. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videom, sonraki videoda da beşinci geceyi bitiririz. O zaman üç, iki, bir, bay bay.